Biri eşkıya kovalayacağım den ama şuncacık sese korkan.
Korkmam. Dalmışım öyle aniden olunca.
İyi, o vakit göster bakalım hünerlerini. Bizden çok bilin ya, kılıncı da bir çırpıda öğrenirsin sen şimdi.
Şimdi daha mühim işlerimiz vardır. Karaca'nın yerini öğrenmişler mi? Haberin var mı?
Karaca'nın karşısında kılınç tutamadan ne edeceğim Molla Efendi? Haydi. Ne o? Korkan mı yoksa?
Korkmam derim Ayşe Hatun. Burada mı edeceğiz talimi?
Te orada. Haydi. Haydi Molla Efendi. Görelim marifetlerini. Kavi kavi tutasın Molla Efendi. Üçüncü kolun gibi olacak. Haydi. Haydi. Haydi gelesin haydi. Molla Efendi ben sana böyle mi derim? Haydi. Haydi. Daha sıkı durasın Molla Efendi. Daha sağlam durasın. Haydi. Gelesin haydi. Daha sıkı.
Yeter! Kılınç bilmezim. Kalem tutar benim elim.